Yalan, dedikodu, gıybet, kovuculuk gibi kötü hatalardan sonra abdest almak sünnettir kardeşlerim. Keza Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, size Allah'ın onunla derecelerinizi arttırdığı ve günahlarınızı sildiği şeyi bildireyim mi? Sahabe, bildir ya Resulallah. Allah Resulü, bütün zorluğuna rağmen bir kimse abdest alsın, uzak yerlerden mescide gelsin ve bir namazı kıldıktan sonra öteki bir namazı beklesin. İşte bu Allah'ın günahlarınızı sildiği ve derecelerinizi arttırdığı şeydir. Ribat yani gerçek bağlılık da budur buyurdu. Buna istinaden kim ki böylesi hatalar, günahlar işlerse abdest aldığı vakit o günahları biiznillah abdestle dökülür gider kardeşlerim.